Merhaba, adım Elif Melda Kara. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okuyorum. Bu videoyu C Programming dersinin final projesi için çekiyorum. Proje bir Hospital Management projesi. Projenin amacı hastaların bilgilerinin girilmesi ve bu bilgilerin programda tutulması. Programda bazı şeyler kullanıldı, fonksiyonlar. Bunlardan biri printf. Bu fonksiyon ekrana bazı şeyleri yazdırmak için kullanılıyor. Void file dosyaya aynı şekilde bir şeyler yazdırmak için kullanıyoruz. Record 1.text program ilk çalıştığında dosyada eğer hata var mı ya da yok mu kontrol etmek için kullanılan bir fonksiyon. File write fonksiyonu ise girilen detayları kaydetmek için kullanılıyor. Bunlar kodlar. Şimdi bir de programın nasıl çalıştığına bakalım. Eğer yeni bir hastaysa ya da eski bir hastaysa girdiğimiz şeyler farklı oluyor. Önce yeni bir hastanın girişini gösterelim. Yeni olduğu zaman 1'e basmamız gerekiyor. 1'e basıyorum. Adım, kayıt numaram, cinsiyetim, kan grubum, yaşım, boyum, kilom, cep telefonu numaram, adresim, mesleğim, e-mail adresim, bunu da bu şekilde bir şeyler. Rahatsızlığım, ve görünmek istediğim bölüm.
Ve görüneceğim doktorun adı. Bu şekilde. Inpatient ya da outpatient olma durumu. Bu şekilde çıkış yapıyorum. Bir de eski hastanın nasıl olduğuna bakalım. Sıfırı giriyorum bunun için. Adımı giriyorum. Bu şekilde daha önceden girdiğim bilgilere ulaşıyorum. Adım, numaram, cinsiyetim, boyum ve bu şekilde problemimi giriyorum. Ve görünmek istediğim bölüm. Ve görünmek istediğim doktorun adı. Ve de inpatient ya da outpatient olma durumu. İndirelim gene. Bu şekilde.